Hepinize merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer ilk defa geldiyseniz ben Elif Naz ve bugün sizlere Karne Vlog adlı bir video çekiyorum.
Fuck.
Videoyu ilk olarak saçımın üzerinden geçmekle başlayacağız. Üzerinden geçmek diyorum çünkü ben güya dün gece yaptım arkadaşlar saçımı güya. Ama böyle oldu. Hani çok böyle kalıcı olmadığı için Dyson bozuldu. O yüzden şimdi üzerinden geçeceğim ve sprey sıkacağım. Sonrasında giyineceğiz, makyaj yapacağız ve okuluma gidip karnemi alacağız. Video böyle bunlardan oluşacak. O zaman lafı çok fazla dolandırmıyorum ve saçımın üzerinden geçmeye başlıyoruz. Saçlarımı yaptım. Annem demin sprey sıktı bozulmaması için. Şimdi şöyle yapacağım. Bu beni çok rahatsız ediyor şu an. Şimdi hemen giyineceğim ve kıyafetlerimi size göstereceğim. Sonrasında hemen makyaja geçiyoruz. Arkadaşlar kombinim hazır. Şöyle siyah bir üst, <laughs> bej rengi bir pantolon ve yine aynı tonlarda bir çanta takacağım. Sırf bu çanta için bu pantolonu giydim bu arada. Bence uyumlu. Hani evet renk farkı var ama çok böyle dikkat çeken bir renk farkı değil. O yüzden bunu takacağım. Şimdi hemen makyaj yapmaya geçiyoruz. Makyaja başlamadan önce şöyle bir gümüş küpe takacağım arkadaşlar. Çantamı gördünüz. Çantamın fermuar kısmı ve şöyle aparatları, yuvarlak aparatları gümüş olduğu için bugün gümüş üzerinden yürüyeceğim. Evet, ilk olarak güneş kremi sürmekle başlayacağım. Her zamanki gibi. Ben de bir vereceğim. Bu dudak kalemi rengi çok güzel. 203'ü unuttum gibi bir şey. Bunu süreceğim. Bu arada ben neden dudaktan parçaladım hiçbir fikrim yok. Oo. Budur. Budur. Gören de sanacak bir şey başarmışım. Evet. Allığa geçiyoruz. Böyle pıt pıt doğum günü vlogumu böyle başa sarıp hep izliyorum arkadaşlar. Bu arada ben kendi videolarımı izliyorum. Bilmiyorum ama bir şey söyleyeceğim. Bu konuya değinmek istiyorum. Ben kendi videolarımı izlerken mesela böyle boş boş konuştuğum bölgeleri hep 10 saniye 10 saniye böyle basıyorum. Bir bakmışım videonun sonuna gelmişim. Demek ki videoda çok konuşuyorum. Yani belki de ben işte o hani konuştuğum sahneler bana çok denk geliyor. Editlerken olsun, çekerken olsun. Size de böyle sarmıyorsa konuşmalarım söyleyin lütfen. Ona göre az konuşabilirim yani. Ben günlük hayatta çok konuşan birisiyim zaten.
Şimdi ufak şuraya çene olmazsa olmaz. Şimdi beraber çantamın içine dolduracağız. Daha etiketi bile açılmamış arkadaşlar. Sırf bugünü bekledim kullanmak için. Zaten bir önceki videodan bu yana bir yere gitmedim. <laughs> Evet. Boş etiketi şey yaptım. Kopardım. İçine kartlarımı koyacağım. Çünkü karneden sonra AVM'ye gideceğiz. Makyaj malzemesi Kiko'nun bu gloss'unu koyacağım. Maybelline New York'un bu şeyini koyacağım. Balm. <clears throat> Bu 217 numaralı dudak kalemini, kibrit makasına gerek yok. Ve allığımı koyacağım. Umarım hiçbiri açılmaz. Zaten içi deri. Gülnaz Ergün seçine sıkacağımı parfümleri. Aynen hayattan bezmiş ben sıkayım ki. Şu Madame Coco'dan aldığım şeyi sıkayım. Durun bir aynadan son kez göstereyim. Evet. Şimdi çıkıyoruz. Senin kombinin benimkinden daha güzel oldu. Bu arada ben zayıflamışım. <laughs> Şimdi YouTube beni izleyenler diyecek bu kız ne diyor?
Alo.
Bize ne yani? Bize ne? Şimdi gidiyoruz. Dur hareket etme, telefon devrilecek yok. Ben de yiyeyim.
Sakız çiğnemekten gıdığım hiç olmayacak.
Nasıl yani? Ha!
Evet.
Çene kası.
Evet. Her gün çiğniyorum.
Ben çiğnesem de benim gıdığım olur bak. Dur.
Müzik açsaydım.
Aa, evet. Sexy Lady'yi açıyorum.
Barış günü. Kim ne giymiş?
Değil mi? You make me smile.
Tabii.
Evet arkadaşlar, okula geldim. Şimdi arkadaşlarım burada ama çekme diyorlar. Böyle ufak göstereyim. Zeynep geliyor. Öyle yani, oturuyoruz şimdi. Bahçemiz böyle. Güzel. Şimdi lavabodayız. Tamam, göstermeyeceğim. Karne alınca orayı çekeceğim. Burada biraz böyle sıkıcı oluyor. Hadi bye. Asel. Bakın o da beni çekiyor. Merhaba, pardon.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Şimdi arabaya doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Hayır, biraz kendi beğenmiş ya.
Oradan da AVM'ye gideceğiz büyük bir ihtimalle. Şimdi okulumuzun kenarından son bir kez yürüyoruz.
Evet, bizi gördü o.
Hadi hayırlı olsun. Güle güle kullan ha. Tamam. Ya eşinin? Ben
Evet, şimdi geldik arkadaşlar. Bakın AVM. Evet arkadaşlar, şimdi AVM'ye geldik. Yani kaslarım tutuyor. İlk olarak biraz dolaşacağız. Sonra acıkınca yemek yeriz. Şu an daha saat 11. Ve biz böyle 3-4'e kadar kalmayı planlıyoruz sıkılmazsak. Şimdi böyle biraz dolaşacağız arkadaşlar. Mağazaları falan gezeceğiz. Sonra yemek yeriz büyük ihtimalle. Yemek yedikten sonra da bir yerde oturur sohbet ederiz.
Şu an her şeyi söyleyebilirsin. Her şeyi.
Aa bak.
Tamam. Demin Migros'tan su aldık ve atıştırmalık bir şeyler aldım. Çünkü ben kahvaltı yapmadım. Şu an saat 11.30 falan. Saat kaç? Evet, 11.31. Bakın tam tahmin yaptım. Biraz daha gezeriz. İnşallah acıkırlarsa arkadaşlarım yemek yeriz. <laughs> Ben de. Evet arkadaşlar, tekrardan selam. Hep tekrardan selam diyorum. Şimdi biz oturuyoruz masada. Yemekleri bekliyoruz. Büyük ihtimalle yarım saat sonra çıkacak. Büyük bir ihtimalle yarım saat sonra yemeklerimiz çıkacak. Şu anda bekliyoruz. Gelince tekrardan çekeceğim. Evet arkadaşlar, biz şu an yemek yedik. Bowling oynamaya gideceğiz. Ama kesin değil. Büyük ihtimalle oynayacağız. Şimdi bakıyorum. Şimdi bowling'e baktık ama ona vereceğimiz parayı bir yerde oturup işte atıştırmalıkları versek daha mantıklı gelir gibi geldi. O yüzden şu an bir kafe arıyoruz oturmak için. Güzel geçiyor. Sen. Şimdi Migros'a gidiyoruz, su alacağız. Bugün Migros'a 3. gidişimiz. Yok ya, çok tatlı oluyor. Ay. <laughs> Çocuk ay gıdım çıkıyor. Neyse. Herkes de var. Evet arkadaşlar, biz şimdi AVM'den çıktık ve eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlarımı bıraktık bu arada. Videoyu evde çekmeye devam edeceğim. Aldıklarımı falan gösteririm. Karnemi, notlarımı falan üstten böyle bir geçerim, söylerim sizlere. Sonra videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Hepinize selam. Şimdi eve geldim ve gerçekten çok yorgunum. Çünkü ben saat 10.55'ten saat 16.05'e kadar AVM'deydim. Arkadaşlarımla gezdik, yemek yedik, işte milkshake içtik. Bazı yerleri çekemedim bu arada, kusura bakmayın. Bayağı dolaştık yani kısacası. O yüzden yoruldum. Videonun kapanışını yapmak için şu anda videoyu açtım. Karnemden bahsedecek olursam, ortamam 98 arkadaşlar. 98,06'lı bir şey ama 06.
Yapacak bir şey yok. <laughs> Bu arada karnemi ben annemin arabasında unutmuşum. Dönüşte babamın arabasıyla geldiğim için şu anda karne yok. O yüzden bildiklerimi söyleyeceğim size. Ya ortamım biliyorsunuz işte, gerisine bence çok gerek yok. Takdir aldım. Güzel bir not bence. Bugünkü videomda çekmiş olduğum işte videolar biraz böyle ayrı ayrı kesik kesik olabilir. Onları tamamlayarak size böyle güzel bir video oluşturmaya çalışacağım. Umarım olur, yani oluşturabilirim o videoları. Videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyif alarak, zevk alarak izlemişsinizdir. Umarım hepinizin karneleri çok iyi gelmiştir. Yaz tatilini çok güzel bir şekilde geçirirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Videomu zevkle izlediyseniz kanalıma abone olabilir ve videoma like atabilirsiniz. Görüşürüz.